Arkadaşlar merhaba, Allah'ın selamı rahmeti üstünüze olsun. Bugün 27. soruyla karşınızdayız. Hemen okuyalım sorumuzu. Bu ayette dikkat çekilen fıtrat kavramı aşağıdakilerden hangisidir? Fıtrat. Hemen bakalım yukarıya arkadaşlar. Rum 30. ayet. Sen yüzünü bir hanif olarak dine, Allah'ın fıtratına çevir ki o insanları fıtrat üzerine yaratmıştır. Allah'ın yaratması değiştirilemez. Fıtrat arkadaşlar doğuştan Allah'ın emir ve yasaklarını bilecek şekilde yatkın olarak dünyaya gelmeye biz fıtrat diyoruz. Hemen bakalım şıklarımıza. Allah'ın tüm varlıkları kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratması. Evet, olma ihtimali çok kuvvetli, değil mi arkadaşlar? Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür. Anlamına gelen Arapça cümleyi kalp ile inanıp dille söyleme. Biz bunun tanımının karşılığında ne diyoruz arkadaşlar? Hemen bir dakika kalemimizi alalım. Buna iman diyoruz arkadaşlar. 2016 TYT sorusudur bu. Evet. Evet. Hemen bakıyoruz alttaki C şıkkı değil tabii bu. Değil mi arkadaşlar? Kişinin Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik, dil ile söylemesi. Yani bunun biraz daha arkadaşlar detaylandırılması. Burada sadece la ilahe illallah kelime-i tevhid. Burada ise artık bütün inanılması gerekenlere inanmak. Allah'ın emrettiği doğru yola girip o istikamette yaşayan kimse, kişi, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Müslüman diyoruz, değil mi? Evet. Sadece dil ile söyleyip kalp ile inanıyorsa mümin ama bunu o istikamette yaşayan kimse Müslümandır. Bu da arkadaşlar olamaz. Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeyleri sevk eden ilahi kurallar bütünü. Arkadaşlar bu da otomatikman zaten dini tanımlıyor, değil mi? Din. O yüzden bu da olamaz diyoruz. Hani cevabımız doğal olarak arkadaşlar bir A şıkkı, yani Allah'ın kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneği olarak bizlere yaratması fıtrat diye geçiyor arkadaşlar karşımıza. Evet, yeni soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.